Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Açılışı anca yapabildim. Sizlerle biberlerimizi güzelce doğradık. Bu sene normalde kışlık hazırlıkları memlekette yapacaktım. Sizler de biliyorsunuz. Memlekete gittim aslında bir hafta önce. Oradaydım. Kışlık hazırlıklarımı yaptım. İşte eriştemi kestim, turşu, melemen onları yaptım. Salça yapmadım. Salça yapmadığımı anlatacağım size çünkü ileride. Sizlere çekemedim. Neden çekemediğimi söyleyeyim. Birincisi tripodumu evde unutmuştum ve yani kamerayla çekemezdim tripod olmadan. Onun için sizlere çekemedim. İkincisi de hastaydım arkadaşlar. Boğazım çok kötüydü. Bu ara salgın var. Yani halsizdim. Bir an önce işimi bitireyim diye odaklandım. Çok yani iyi değildim ama bir an önceden de mevsimi geçmeden ürünlerini alayım bitireyim istedim. Hem ondan çekemedim hem dediğim gibi tripodumu unuttum. Ama kendi kışlık hazırlıklarımı memlekette yapmadım. Burada yaptım. Sizlere video çekebileyim diye. Burada yapacağım yani alışverişimi yaptım dün. Bugün başlayacağım. Yarın da Allah nasip ederse eriştemi keseceğim. Şöyle sizlerle melemenlik biberimi, bu turşulu. Bunlar da böyle buzlukta ben kışın güzel oluyor. Bunları bu şekilde yapıyorum ben. Pizzaya, yemeklere veya işte ben bu iki biberi karıştırıp yumurtalı da yaptığım da oluyor. Bunu bu şekilde kullanıyorum. Kışın hem pahalı bu kapya biber, yeşil biber hem de tatsız tuzsuz oluyor yani hormonlu olduğu için. Ben böyle alıyorum, değerlendiriyorum. Böyle kilitli poşete koydum alımı kolay olsun diye. Öbür türlü poşetleri yırtmak zorunda kalıyoruz.
Onun için böyle poşetlere koydum. Yeşil biber, kırmızı biber. Daha sonrasında şöyle kapya biberlerim var. Bunları güzelce yıkadım. Şimdi fırına közlenmeye bırakacağım patlıcanlarımla birlikte. Birazını sos, birazını da salata yapacağım. Buzluğuma atacağım. Misafirim geldiğinde pratik oluyor. Daha sonrasında turşu kuracağım. Melemen yapacağım. 25 kilo domates aldım. 3-4 kilo salatalık aldım kornişon. Biber, sarımsak onları aldım. Bu arada fiyatlarını da söyleyeyim. Fiyatları merak ediyorsunuz. Kapya biber 36 liraydı kilosu. Köy biberi diyoruz biz burada. Ama şey olarak geçiyor galiba. Ne biberi? Kızartmalık çarliston diye geçiyor. Ama biz köy biberi diyoruz. O da 22 liraydı. Kıl biber 20 liraydı. Ay döktüm. Göstereceğim diye. Domates 25 kilo aldım. Kilosu 10 liraydı. Sarımsağın kilosu 150 liraydı. Ben 70 lira, yani yarım kilo kadar aldım. Daha sonrasında patlıcan aldım. Patlıcanın kilosunu hemen söyleyeyim. Kilosu 20 lira, salatalığınki de 20 lira. Yani böyleydi. Ben buradan hızlıca gittim marketten aldım. Gayet iyiydi yani, fiyatlar uygunuma geldi. Çünkü memlekette de ben zaten kilosunu 10 liradan aldım domatesin. Yani fiyat hemen hemen aynıydı. Sizin oralarda fiyatlar nasıl bilmiyorum. Erişte de keseceğim. Eriştemi yarın keseceğim. Bugün anca bunları yetiştiririm.
Evet, turşu malzemelerimi hazırladım böyle. Şimdi sizlerle onları yapacağız. Salatalıklarımı yıkadım, böyle kornişon. Daha sonra nohutum var, defne yaprağım var, limon tuzum var. Kaya tuzum yok maalesef. Normal tuz kullanacağım. Baktım buradaki marketlerde de bulamadım. Sarımsağım var, cin biberim, maydanozum var. Şimdi başlıyorum. Sarımsaklarımı biraz ikiye böleceğim onları. Defne yaprağı atacağım şöyle 2-3 tane. Şöyle 4 tane attım. Buna da aynı şekilde. Nohut da atıyorum. Maydanozu da ağzı barlanmasın diye koyuyorum. Tarifim biraz göz kararı. Yani tam ölçüsünü bu bidona göre vereceğim ama içine koyduğum malzemeler tam ölçü söyleyemiyorum. Çünkü kiminin salatalığı büyük küçük olabilir. Onun için şunu da aynı şekilde yerleştireceğim. En son diğer malzemeleri ekleyeceğim.
Şimdi önce tuzu vereyim. Kaya tuzum olmadığı için normalde 3 tatlı kaşığı iri tuz koymam gerekiyordu. Ben 2 yemek kaşığı ince tuz koyacağım. Buna da aynı şekilde. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı limon. Bir çay bardağı da sirke. Su kaynatıyorum. Bir çay kaşığı da şeker koyacağım. Şöyle bir çay kaşığından bir tık daha fazla koydum. Bu sanırım tuzun o yoğunluğunu mu azaltıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama çoğu tarifte gördüm. Bu sefer öyle deneyeceğim. Şu kalanlarla da küçük bir kavanoza basacağım hızlıca. Bu sene ben her yerde kaynar su kaynar su eritmiyor deyince normal soğuk suyla yaptım da benim çok şükür hiç erimiyor kaç senedir. Ama kaynar suyla deneyim istedim. İnşallah güzel olur. Bu kaynar suyla yapın diye çok videolar falan izledim. Onun için bu sene de böyle deneyim istedim. İnşallah güzel olur. Bakalım bir ay sonra açtığımızda tadı yerinde olması gerekiyormuş. İyice sıktım kapaklarını. Bu şekilde inşallah güzel olur. Şimdi şu patlıcan salatam var. Onu halledeceğiz sizlerle birlikte. Patlıcanlarım falan soyuldu. Bunları doğrayacağız. Önce ben şu bulaşıklarımı bir kaldırayım. İnşallah güzel olur. Evet, bu şekilde arkadaşlar melemenlerim de turşularım da. Şöyle göstereyim. Melemenlerim bu şekilde çok güzel oldu. İnşallah Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Şöyle görebilirsiniz.
İnşallah hayırlısıyla yeriz. Şimdi akşam bunları düz çevireceğim. Bakalım içinde kapak atan var mı? Şu an çevirmeyeceğim. Turşularım da dursun. En serin yer şimdilik burası. Daha sonrasında düzenlerim. Burada da soslarım var. Bibersiz olanlar. Bu yemeklere kullanacağım soslar. Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi evde temizlik yapıyorum. Onları böyle kaldırdım. Misafirim de var. Misafirim değil daha doğrusu, eşimin amcasının kızı, yani kuzeni. Bir haftadır bizleydi. Onunla birlikte böyle temizliğe giriştik. Kaç gündür kışlık hazırlık falan yapıyordum. Yarın da Allah nasip ederse eriştemi keseceğim ama o ayrı video olarak gelecek. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.